Terra Haber T R kanalından herkese merhaba. Bugün sıcak bir gündemle karşınızdayız. Terra Classic topluluğunda uzun süredir gündem sekiz yüz milyon U S T C, Ozon protokolü taahhüt için bekletilen sekiz yüz milyon U S T C'nin gündemi bir anda düşmesiyle birlikte Terra Classic topluluğunda bir tartışma başladı. sekiz yüz milyon U S T C'nin kullanılması konusunda birçok fikir ortaya çıktı. Öncelikle U S T C'lerin topluluk havuzuna aktarılması ve Terra Classic blok zincirinde LUNC ve U S T C ile ilgili yapılacak çalışmalarda sermaye olarak kullanılması önerisi ortaya atıldı. Bu öneri Terra Classic yatırımcıları tarafından sert tepki aldı ve Terra Classic doğrulayıcılarının büyük bir kısmı da bu tepkilere katıldı. Sonrasında Terra Station'da bir oylama daha açıldı ve U S T C'lerin topluluk havuzuna aktarılma durumu gerçekleşirse yüzde yüzü yakılsın önerisi yapıldı. Bu öneri Terra Classic yatırımcıları tarafından büyük bir destek buldu. U S T C'lerin yüzde yüzünün yakılmasının büyük bir destek bulduğunu gören tırnak içerisinde kurnaz doğrulayıcılar Terra Station'da bir oylama daha açtı ve U S T C'lerin yüzde sekseni yakılsın, yüzde yirmisi ise topluluk havuzuna aktarılsın teklifinde bulundular. Sonuç olarak bu öneri de tepki topladı ve yatırımcılar tarafından desteklenmedi. Bildiğiniz gibi Terra Labs döneminde Terra Classic zincirinden tırnak içerisinde hortumlanan yüz elli bin dolar değerinde LUNC vardı. Bu durum yatırımcılarda büyük bir güven kaybına sebep oldu ve Terra Labs oluşumunun da sonu oldu. Yatırımcılar aynı durumun sekiz yüz milyon U S T C'de de yaşanabileceği düşüncesiyle tamamının yakılması fikri üzerinde birleşti. Biz de sayfa olarak oylamaları gün gün takip ettik ve sizlere aktardık. Oylamaların sonucunda otuz beş adet doğrulayıcı yüzde sekseni aşan oranda tamamı yakılsın tarafında yer almış olsa da oylamanın akışı bu kadar kolay olmadı. Terra Classic zincirinin en büyük üç doğrulayıcısından Interstellar LUNC doğrulayıcısı net olarak yüzde yüzü yakılsın fikrinde oy kullanmış olsa da Alnodes ve Orion doğrulayıcılarından ilk aşamada ses çıkmadı. Biz de sayfa olarak öncelikle en büyük doğrulayıcı olan ve yüzde on yedilere varan oy gücü olan Alnodes'e seslendik ve U S T C'lerin tamamının yakılması konusunda oy kullanmasına yönelik çağrı yaptık. Bu çağrımıza takipçilerimizin büyük bir çoğunluğu katıldı ve sesimiz Alnodes'e ulaştı. Aynı çağrıyı en büyük ikinci doğrulayıcı olan Orion doğrulayıcısına da yaptık. Alnodes doğrulayıcısı bizi yanıltmadı ve çağrımıza kulak vererek öncelikle U S T C'ler topluluk havuzuna aktarılsın oylamasında evet oyu kullandı. Sonrasında ise yüzde yüzü yakılsın oylamasına da evet oyunu kullanarak tabir yerindeyse oylamayı bitirdi.
Bir kısım doğrulayıcıların sekiz yüz milyon U S T C üzerinde kirli düşünceleri olduğunu tahmin ediyorduk. yüz elli bin dolarlık vurgun bize bu hissiyatı yaşatmaya fazlasıyla yetiyordu. Terra Classic zincirinde yapılan vurgundan sonra Alnodes'in oy gücünü de kullanarak topluluğa öncülük ettiğini ve bir hakem rolü üstlendiğini biliyorduk. Alnodes evet oyunu son güne bırakmış olsa bile yakımın yanında yer almış olması ve doğru tarafta olduğunu bizlere hissettirmesi bizleri sevindirdi. Sonuç olarak U S T C arzının yaklaşık yüzde sekizlik bir kısmına eşit olan sekiz yüz milyon U S T C yakılacak ve U S T C arzı dokuz milyar adetin altına inecek. Terra Classic zincirinin gelişmesinde önemli bir aşama daha geçilmiş olacak. Oylama aşamasında taraf değiştiren, ikili oylar kullanan, tırnak içerisinde kurnaz diye tabir ettiğimiz doğrulayıcılar da oldu. İşte tam olarak bu doğrulayıcılar Terra Classic zinciri için bir virüs özelliği taşıyor. Ne mutlu ki böylelerinin artık bir gücü yok ve topluluğu bir daha tesir altına almamalarını sağlamak için biz de sayfa olarak bunların takipçisi olacağız. Videomuzun en merak ettiğiniz kısmına gelecek olursak, takipçilerimizden konu ile ilgili en çok aldığımız soru, bu yakımın U S T C fiyatına ve LUNC fiyatına etkisi olacak mı? U S T C fiyatı neden artmadı? Öncelikle Terra Classic zincirinde yaşanan gelişmelerde en son bakacağımız yer fiyat olmalı. LUNC ve U S T C konusunda bir çalışma var ve bu çalışmanın temel amacı arzı azaltmak ve zinciri tekrar otomatik olarak çalışabilir bir hale getirmek. Bu sebeple fiyatın yanıltıcı olduğunu her fırsatta söylüyoruz ve açıkça fiyatı baskılandığını düşündüğümüzü bildiriyoruz. Ancak sekiz yüz milyon U S T C'nin yakılacak olması gelecek için umut verici. Bir zincir düşünün, kurtarılmak için bir umut olmasaydı yok pahasına sekiz yüz milyon U S T C yakılır mıydı? Çok kolay bir şekilde topluluk havuzuna aktarılır ve projelerde kullanacağız denilerek tüm para hortumlanabilirdi. Terra Classic topluluğu böyle yapmadı ve arzın azaltılması noktasında kararlı bir şekilde yer aldı. Binance borsası da aynı kararlılık ile LUNC yakıyor. Az veya çok LUNC arzı günden güne azalıyor. Aynı şekilde U S T C arzı da günden güne azalıyor. Terra Classic'te en olumsuz taraf göreceli olarak şu anda fiyatının düşük olması. LUNC'un piyasa değerine baktığımızda beş yüz milyon dolar bir değer gözüküyor. LUNC'un çöküş sonrası en kötü döneminde bile iki buçuk milyar dolar piyasa değerine ulaştığını hatırlatalım. Uzun vadede bu yakımların LUNC ve U S T C fiyatında çok olumlu olacağını düşünüyoruz. Kısa vade için kimseye umut verecek değiliz. Burası kripto. Burada her an her şey olabilir. Kripto para yatırımcıları olarak her şeye hazırlıklı olmak ile mükellefiz. LUNC ve U S T C'de yatırım yapıyorsanız riski iki ile çarpmalısınız.
Videomun sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.